Tanrıların Arabaları adlı kitabıyla bir dönem büyük popülarite yakalayan Erich von Däniken, Mayaların kıyamet kehanetini yorumladı.
According to the Maya calendar,
Mayalara göre söz konusu tarih, kıyametin kopacağı tarih değil, Maya tanrılarının yani uzaylıların dünyaya geri döneceği tarih dedi.
then the date 2012 must be wrong too. So you are never sure if the dates are correct or not. On one point, I am very sure the extraterrestrials will return sooner or later. This will be a shock for mankind, but we don't have a date.
Mayaların üstün astronomi ve matematik bilgisini uzaylılardan aldığını ileri süren Däniken, Maya takvimiyle ilgili önemli bir ayrıntıya daha dikkat çekti.
Should return on December 21st, 2012. But that's according to the Maya calendar. Now we have to translate the Maya calendar into our calendar, which is very complicated. The starting point of the Maya calendar is August 13th, 3114 BC. If this calculation
BC, yeah.